Selam arkadaşlar, bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Gene sorumuz güzel bir ayrıntı içeriyor. Kolay gibi gözükse de aslında bir ayrıntıyı görebildiğiniz takdirde soruyu çözümleyeceksinizdir. Şimdi bu nedir ona bakalım. Arkadaşlar öncelikle sol ve sağ tarafta nedir? Uyumlu e, üsteller yakalamak zorundayız. Elimizde var olan x üzeri sekiz var, x üzeri x var. X üzeri sekizden e, bir şeyler yakalayabilir miyiz diye düşünsek olmuyor. X üzeri x'ten de yakalayabileceğimiz bir şey yok. Ama ben kalkıp da iki yüz elli altı sayısını da beraberinde dikkate alacak olursam, bir tekrar yazayım şu sayılar bir gözüksün şu şekilde. X üzeri sekiz, diğer taraftaki iki yüz elli altıyı da on altının karesi diye yazacak olursam şu şekilde bir gözlem yapabiliyorum. Her iki tarafında sekizinci kuvvetini alırsam sekizde iki tane oluyor. on altının karesinin sekizinci kuvveti de on altı üzeri on altı gibi bir kavram oluyor. Buna dikkat ettiğim takdirde yol yürüyecektir. Hemen dikkat edin. X, x üzeri sekizin arkadaşlar sekizinci kuvvetini aldığım takdirde on altının karesinin de yine sekizinci kuvvetini aldığımda bakın ne oldu? X üzeri x üzeri sekiz ile sekizi çarptığım zaman sekiz çarpı x üzeri sekiz. Sağ tarafta on altı üzeri iki ile sekizi çarptığımda on altı oldu. Zaten olay gözüktü artık sanırım. Ee, sol taraf nedir arkadaşlar? Bakın x üzeri sekizin x üzeri sekizinci kuvveti. Böyle yazdığım takdirde zaten nedir? sekiz ile x üzeri sekizin çarpımı. Peki ne oldu? Diğer taraf on altı üzeri on altı oldu. Bu ne demektir arkadaşlar? Sevgili x üzeri sekiz nedir? on altıdır. X'in pozitif sayı olduğuna da dikkat edelim. Bu durumda x'in tüm kuvvetleri de pozitif çıkacaktır. Peki burası ne oldu? iki üzeri dörde eşit oldu. X üzeri sekiz, iki üzeri dört ise her iki tarafın da bir bölü dördüncü kuvvetini alacak olursam, iki üzeri dördün de bir bölü dördüncü kuvvetini alacak olursam, sevgili x kare neye eşit olacaktır? ikiye eşit olacaktır. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? C'dir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılarda geri kalmamak için de kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.